üç otuz üç tekniğiyle sevgiline mesaj attırma ritüeli. Ritüele geçeceğim ama bir dakika önce abone ol. Allah aşkına abone ol. Sonra sosyal medya hesabımdan beni izle. Videoyu sonuna kadar izlemek zorundasın çünkü harika bir ritüel anlatacağım. Dolayısıyla da pıt sonra beğeni yapıyorsun. Bir de sosyal medya hesabımdan beni takip ediyorsun. Tamam mı? Şimdi üç otuz üç tekniği için ne yapman gerektiğini anlatmadan önce kalem ve kağıdını lütfen al ve gel. Üç tane ayrı ayrı kağıda üç gün ayrı ayrı otuz üç kere X bana mesaj at. Sevdiğin kişinin ismini yazıyorsun. X diyorum ya ben. Abla X mi yazalım diyorlar.
Evet gördüm.
Hayır tatlım, o benim için geçerli. Çünkü kimin adını söylersem e, atı veriyor o mesajda. <laughs> O yüzden ben isim söylemiyorum. O yüzden diyorum X bana mesaj at. X bana.
X bile mesaj attı arkadaşlar.
X bile mesaj attı. <laughs> X bana mesaj at, X bana mesaj at. otuz üç defa bunu yazıyorsun. Birinci gün yazdın. otuz üç kere X bana mesaj at. İkinci gece ne oldu ya da gündüz ne zaman arzu edersen illa o saatte o, o gün o saatte yapacaksın diye bir kaide yok. Bir gün gece yaparsın, bir gün sabah yaparsın. Yeter ki o niyete girmen çok önemli. İkinci gün oldu. Yine otuz üç defa sevdiğin kişinin adını yazıp bana mesaj at yazıyorsun. Sonra üçüncü gün oldu. Üçüncü günde yazdın ve üç günün toplamında üç tane kağıdın oldu. Bu kağıtları yastığının altına koyabilirsin, kılıfının arasına koyabilirsin annen görmesin diye. Dördüncü gün onları ne yapıyoruz? Yakma enerjisiyle o kadar hızlı bir şekilde getirtiyoruz ya, hani o mesajları kendimiz attırıyoruz ya. O yüzden yakma enerjisini kullanıyoruz. Dördüncü gün hemen onu bir kasenin içine koyup o üç tane kağıdı yakıyorsun ve evrene küllerini üflüyorsun ve zaten o göreceksin bak. Yani o kadar kısa süre içerisinde oluyor ki çünkü üç otuz üç tekniğini biz her e, istek ve dileklerimizde ya da yani hani o maddi olan her şeyde de kullanıyoruz. Ev, araba vesaire onun gibi şeylerde de. üç otuz üç tekniğini zaten biliyorsundur. Hani e, baktığın zaman böyle bir sürü kişinin bu bilgiyle ilgili bir sürü videosu da var. Ama e, bu mesaj attırmada inanılmaz hızlı bir şekilde işe yarıyor. Sen de yap, göreceksin ve tabii ki de arkadaşlarına yaptıracaksın tatlışkom. E, yaptır bak lütfen. Allah aşkına yaptır. <laughs> Çünkü, çünkü bir çığ gibi büyümeyi hedefliyoruz. Bak ailemiz genişliyor. üç, altı, dokuz tekniğiyle sana mesaj atacak ritüeli. O aşklarınızın yanına gitmek istiyor oraya ama bu ritüel sayesinde gidiyor oraya. Göreceksin bak. Biliyorsun üç altı dokuz tekniği tüm dünyada herkes tarafından bilinen, aynı zamanda da e, bunu iş, aşk, para, işte bolluk, bereket, kariyer her şeyle ilgili yapıyoruz. Ama ben mesaj attırmada denedim ve üçü beşi aramayacağım <laughs> diye üç, altı, dokuz dakika içerisinde Hakan'cığım Diyorum ben, genelleme yapıyorum. Çünkü gerçekten on dakika içinde mesaj geldi. Aha da ne diyeyim artık.
Yani diyecek bir şey yok.
Gerçekten e, kalem kağıda ihtiyacımız var. Bir de ım, disipline. Süreklilik, istikrar, disiplin çok önemli. Eğer bir şey istiyorsan hayatında, seni aramasını, sana mesaj atmasını, eski sevgilinin geri dönmesini, bolluğu, bereketi, ne istiyorsan hayatında yapman gereken ödevleri yerine getireceksin ve güzel, büyük bir disiplinle ve sonrasında başarı zaten kaçınılmaz. Bir gün yapıp bir gün yapmamak değil. Diyorum ki ben mesela ilişkinin kaptanı sen olacaksın. İlişkide eğer karşı tarafa çok inisiyatif verirsen o zaman alma verme dengesini bozuyorsun. E çocuk da elinden <laughs> kaçıp gidiyor sonra. <laughs> Ne yazık ki. Yapma. Her şey e, tadında ve olması gerektiği kadar. Yüzde yüzlük bir ilişkide eğer sen yüzde elli veriyorsan karşı taraf da sana yüzde elli veriyor. Eğer sen yüzde yetmiş verirsen karşı taraf yüzde otuz kalıyor. E, o yüzden o dengeyi bozmamak için sen...
Ee, ha- havuza doğru gidiyor işine. Havuz problemine doğru.
Hayır, bu aritmatik miydi neydi? <laughs> Aritmatik, a, algoritma, tigorit, tig, neydi?
Oran ve orantı.
Ti, trigonometri.
Trigonometri.
Ondan sonra bir de tanjant kotanjant.
Ha.
<laughs> O ne?
Sinüs kosinüs.
Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant.
Bir de determinant var.
Ay.
Bu da sana.
<laughs> Ay beynim yandı ya. <laughs> Buradan rakamlar geliyor böyle. Şimdi kalem kağıdını alıyorsun. Yapacağın şey şu. Hakan'cığım sen buraya yazarsın. Şimdi ben hani sabah öğle akşam burada <laughs> geçiremeyeceğimiz için seanslar var, yetişeceğim. Tek kalemde de yazmak istemedim. Sen yazarsın. Sabah üç defa sevgilinin, seni aramasını istediğin kişinin, nişanlının, arkadaşının, eşinin, kimse bu. Onun ismini yazıyorsun üç defa. Ben örnek veriyorum. X bana mesaj at, X bana mesaj at, X bana mesaj at. Bu sabahki üç rakamlı olan ritüeli. Tamam. Bunu yaptın. Sonra evdeysen eğer yastığın altına koyabilirsin. Dışarıdaysan, işe gidiyorsan eğer yanında çantanda dolaştırabilirsin. Bunu sana bırakıyorum. Küçük bir deftere de yapabilirsin bunu. İlla e, hani e, üç tane ayrı ayrı kağıda yap, yapacaksın diye bir şey yok. Bir tane küçük not defteri de alabilirsin, ona yaparsın. Bu sabahkiydi. Öğlen oldu. Altı defa yine X bana mesaj at, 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 X bana mesaj at. <laughs> Altı tane e, mesaj at yazıyoruz sevgilinin ismiyle birlikte. Bu da öğlenki ritüelin. Sonra akşam oldu. Akşam oldu, böyle oldu. Gece yap bunu yatmadan önce.
Tam dokuz defa yine X bana mesaj at, X bana mesaj at. Tam dokuz kere onu yazıyorsun. Ne yaptın? O gün üç, altı, dokuz sayı sekanslarıyla bu ritüelini başarılı bir şekilde yazdın. Sevgilinin sana gerçekten mesaj attığı hissiyle o günü, o geceyi huzurla uyuyarak bitirdin. Bak bakalım ne oluyor. Gece sabaha karşı, e, sabah ilk uyandığında o mesajla uyanmazsa ah, ah, yazdım buraya. <laughs> Gel yüzüne tık. Göreceksin bak. O kadar. Ya bütün ritüellerime çok güveniyorum. Ama bunun da tadı bir başka be.
Vallahi mı?
<laughs> Gerçekten bu da çok güzel bir ritüel.
Ekmek bana biliyorsun.
<laughs> Bana bilirsin. Çok basit yapacağın şey. Sabah üç defa, öğlen altı defa, gece yatarken dokuz defa bana mesaj at yazman yeterli. O kağıtla uyuman yeterli. Sonra kağıdı ne yapacağım diyorsun. İstersen olana kadar buna devam edebilirsin ama yani tek bir kağıtla işin bitecek zaten tatlışkom. Sonra biliyorsun ki artık benim bu kağıda ihtiyacım yok de diyoruz ve olduğu için olmasa bile öyle diyoruz. Yakıyorsun, evrene üflüyorsun ve ondan sonra zaten o güzel mesaj senin telefonuna geliyor. Şimdi sen bu hani olur mu olmaz mı gibi bir ikilemde kaldığın için bazen hemen birinci de olmayabilir. Şimdi olmayabilir enerjisini yok ediyorum. İptal, iptal, iptal. <laughs> Öylesine anlatıyorum sevgili evren. Yanlış anlaşılma olmasın. İkinci alternatifi hiç düşünmüyorsun. O mesaj senin telefonuna geliyor. Bu kadar. Bu ritüeli yapıyorsun. O mesaj senin telefonuna geliyor. Başka bir şey asla düşünme. Ve yaptığın ritüele güven ve inan. E tabii ki Nazlı Baç'a da güven ve inan. Tamam mı? Tatlışkom. <laughs> Gideyim artık.
Git artık.
<laughs> Hadi bakalım. O halde biliyorum ki ritüelimi sonuna kadar yani videomu izledin. Bir de beğeni yaptın. But sonra beni Instagram'dan bir de takip ettin. E bir de abone oldun. E ben daha ne isteyeyim? Pazartesi, çarşamba, cuma günü mucizelerimizi yaratmak için ben buradayım. O güzel yorumunu bekliyorum. üç, altı, dokuz dakika içerisinde de olabilir. üç, altı, dokuz gün içinde de olabilir. üç, altı, dokuz saniyede de olabilir.
Sene de olmasın.
İptal, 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 iptal.
Nurten bekliyorum hala seni Nurten. Bastonla yürüyor.
Sus Hakan, iptal, iptal de üç kere.
İptal, iptal, iptal.
Ah tamam. Şimdi şu anda bu sözcüklerin hepsini iptal ettik. Peki. O halde sevgili evren size yardım edecek ve o güzel mucizelerini yorumlarında ben de göreceğim. Çok çok heyecanlıyım. Kendine çok iyi bak. Seni seviyorum güzel insan. Bye bye.